Alo.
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 Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Efendim?
Evet, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü.
Hasan ben Hasan, yanlış.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir Süllü sen mi oğlum?
Ya. Yanlış yanlış Hasan ben.
Süllü. Beni dinle beni.
Hasan ben Hasan.
Ya senin de arkadaş vardı Muzaver. Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış. Onun cep telefonunu bana bir bildiriyor oğlum ya. Alo.
Dayı ben Hasan Hasan. Süllü değil, ben tanımayan öyle birini.
Süllü.
Yanlış numara.
O Muzaver vardı senin bir arkadaş Muzaver. Onun cep telefonunun numarasını bana bir bildirirseydin oğlum ya.
Ben tanımayan öyle birini ya.
Ya sesin de az geliyor oğlum, duyamıyorum. Azıcık bağır bakalım bir. Öyle mi? Alo.
Alo.
Alo. Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Ay Süllü'ne be. Ben başka birisin ya. Bırak kapat şunu ya.
Evet, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü.
Ay ya yürü git başka numarada ara Süllü'nü.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim.
Ya açarım senin kulaklarını.
Azıcık bağır da bir.
Şimdi açarım ben kulaklarını gel de.
Süllü sen mi oğlum?
Ne var lan? Kapat.
Süllü. Beni dinle beni.
Ay Süllü'nün de.
Ya senin de arkadaş vardı Muzaver. Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış. Onun cep telefonunu bana bir bildiriyor oğlum ya. Alo.
Alo.
Süllü.
Ay Süllü'nün de senin de be.
Ya Muzaver vardı senin bir arkadaş Muzaver. Onun cep telefonunun numarasını bana bir bildirirseydin oğlum ya.
Yok yok yok.
Ya sesin de az geliyor oğlum, duyamıyorum. Azıcık bağır bakalım bir. Alo.
Buyurun.
Alo.
Buyurun.
Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Efendim? Buyurun.
Evet, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü.
Süllü mü?
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir Süllü sen mi oğlum?
Yok.
Yok yok.
Süllü. Beni dinle beni. Ya senin bir arkadaş vardı Muzaver. Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış. Onun cep telefonunu bana bir bildir oğlum ya.
Ya ben tanıyamadım, siz kimsiniz?
Alo.
Alo.
Süllü. Ya Muzaver vardı senin bir arkadaş Muzaver. Onun cep telefonunun numarasını bana bir bildirirseydin oğlum ya.
<laughs> Yanlış numara, yanlış numara.
Ya sesin de az geliyor oğlum, duyamıyorum. Azıcık bağır bakalım bir.
Yanlış numara, yanlış.
Alo.
Alo, yanlış numara, yanlış.
Alo. Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Yok, numara yanlış, ben Süllü değil.
Evet, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü.
Tamam, o yok, yok.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir Süllü sen mi oğlum?
Sen kimsin sen?
Süllü. Beni dinle beni. Ya senin bir arkadaş vardı Muzaver. Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış. Onun cep telefonunu bana bir bildir oğlum ya.
Ya sen kimsin, ben tanımıyorum ki seni.
Alo.
Alo, tanımıyorum ben seni, kimsin?
Süllü. Ya Muzaver vardı senin bir arkadaş Muzaver.
İyi, sen beni işlet bakayım, boyuna işlet.
Onun cep telefonunun numarasını bana bir bildirirseydin oğlum ya.
Sen beni işlet bakayım, işlet, işlet.
Ya sesin de az geliyor oğlum, duyamıyorum. Azıcık bağır bakalım bir.
Sen beni işlet diyorsun, işlet, işlet.
Öyle mi? Tamam oldu kapatıyorum hadi tamam. Alo.
Buyurun.
Alo.
Buyurun.
Öyle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Kim?
Evet, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü.
Yok yok, yanlış aramışsın amcam.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir Süllü sen mi oğlum?
Yanlış aradın, yanlış yanlış, ben değilim.
Süllü. Beni dinle.
Yanlış.
Ya senin bir arkadaş vardı Muzaver. Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış.
He.
Bu cep telefonunu bana bir bildir oğlum ya.
Ne?
Alo.
He.
Süllü.
Buyur buyur.
Muzaver vardı senin bir arkadaş Muzaver, Muzaver. Onun telefonunun numarasını bana bir bildirirseydin oğlum ya.
He he. Abi ben değilim, sünni değilim ben.
Aslında az geliyor oğlum, duyamıyorum. Azıcık bağır bakalım bir.
Yanlış aradın, yanlış.
Öyle mi? Tamam oğlum, oldu, kapatıyorum.
He he.
Hadi tamam.
Hadi. Arkadaş.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Alo. Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Efendim?
He, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü.
Kardeşim yanlış numara ya.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir. Süllü sen mi?
Alo.
Alo.
Efendim?
Alo. Süllü'yle görüşecektim ben dayım.
Efendim?
Süllü mü sen?
Hayır hayır yanlış numara yanlış.
He, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü.
Ya yanlış diyorum yanlış numara.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Alo.
Ya sen manyak mısın ya?
Alo. Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Ya sen manyak mısın?
He, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü. Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim.
Usta siz geçin ben ölüyorum.
Alo.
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 Süllü'yle görüşecektim ben dayım. Süllü mü sen?
Sen kimi aradın dayı?
He, ben Cemil'in Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü.
Kardeş yanlış numarayı çevirmişsin.
Cemil'in Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır da bir Süllü yapma oğlum.
Yanlış numarayı aramışsın. Yanlış numarayı, yanlış numarayı. Bu numaranın öyle biri yok. Yanlış numarayı aramışsın.
Süllü. Beni
Değil dayı.
ya
Dayı yanlış numarayı aramışsın. Yanlış.
Muzaver. Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış. Evet, ben Süllü'yü aradım.
Alo.
Süllü, Süllü.
Dayı burada öyle biri yok. Yanlış numarayı çeviriyorum.
Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Azıcık bağır.
Yanlış numarayı aradım. Yanlış numarayı.
Oğlum.
Yanlış numara.
Süllü.